Değerli dostlar, herkese selam olsun. Bir kardeşimiz bize Sönmez Pamuklu Sanayi ile ilgili bir fikrimizi beyan etmemizi istemiş. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hisse ile ilgili kendi fikirlerimi paylaşıyor olacağım. Yani Sönmez Pamuklu'ya baktığımız zaman değerli dostum görüntüsünü çok hoş bulmadım. Biraz spekülatif hareketleri var. Mümkün mertebe şu dönemde borsanın 3-4 aylık döneminden başından beri söylüyorum. Halka arzlarda ve sonrasında bazı kağıtlarda çok ciddi durumlar söz konusu. Tahtacılar çok düşük maliyetlerle çok ciddi kazançlar sağlıyorlar kendilerince. Yani bu noktalara biraz dikkat etmemizde fayda var, özellikle küçük yatırımcılar için. Fakat bu kağıdın şu anda bir düşüş trendi var. Onu söyleyebiliriz rahatlıkla. Bu düşüş trendinde de trend devam ediyor gözüküyor. Yani 94-70'ler altında 57-90'a kadar bir durum söz konusu. Aralarda tabii 75 seviyesi de var. 74-90 seviyesi de var. Ama hani bunun dönmesi ve biraz daha böyle pozitife evrilmesi için artık yatırımcılarının diyeceğim ama biraz böyle tahtacı pozisyonları da var gibi. Yani 147'nin üzerine atması gerekiyor. Orada günlük kapanışlar yapması gerekiyor. En az 2 günlük kapanış yapması gerekiyor. Hani bunu söylüyorum ama hani işte hocam bir günde zaten tavan yaparsa %10 diyorsunuz ama işte arkadaşlar bir günlük hareketiyle net bir karara, net bir sonuca varamıyorsunuz. Yani cesurca bir hareket alıp böyle eylemlerde bulunan arkadaşlarımız var ama yani belki bizim böyle biraz defansif tavrımız sizlere yabancı gelmesin. Önemli olan parayı da bir yerde korumak. Yani 100 lira 80, 100 liranın 80'e düştüğü zaman siz %20 kaybederken tekrar o 80'i 100 yapmak için %25 kazanmanız gerekiyor. Yani böyle de bir durum söz konusu. O yüzden aldığınız kağıtlara biraz böyle bu dönemlerde, özellikle borsanın tam yönünün belli olmadığı dönemlerde biraz daha dikkat etmekte fayda var. Hani bu kağıt için iyi kötü anlamında demiyorum ama düşüş trendi var şu anda. Yatırım tavsiyesi de değildir. Fakat bu tip kağıtlar yani hani bu kategorideki kağıtlar diyelim, bu segmentteki kağıtlar diyelim, borsanın ufak hareketlerinde çok ciddi tepkiler verebilir artı ya da eksi yönlü. Bu yüzden dikkat etmenizi isterim. Paranız cebinizde kalsın. Kar edecekseniz de tabii ki bu tip kağıtlardan çok ciddi karlar da elde ediliyor. Yani çıkış trendine baktığım zaman da iyi kazandırmış gözüküyor. Yani hani dikkat edin değerli dostum ya. Yani saygılar sunuyorum.